Hoş geldiniz kanalıma. Bugün torunumla beraber yapacağım çıtır börek saracağız. Güzelcecik. Malzemelerimizi sayalım. Torunum bırakacak hepsini. Bir yardımcı olalım torunuma da. Güzelce şunu alalım kızım. Dur bakayım. Şöyle bir küçük bir çay kaşığı. Hı, hı, tamam.
Ben yapayım.
Tamam kızım, hadi bakayım. Koy bakayım. İçine getir. Bir çay kaşığı kar, kabartma tozu koyuyoruz. Şimdi de unumuzu bırakıyoruz. Bir kaşık, yemek kaşığıyla bir kaşık içine bırakıyor. Şimdi de yağımızı bırakıyor içine. Evet. Şimdi de sütümüzü bırakıyor. Tamam. Güzelce şimdi şöyle bir karıştıralım.
Değil mi?
Kendisi yaparken, karıştırırken ben de yumurtamı akını içine bırakıyorum. Bunu kendisi yapamaz çünkü. Sadece karıştırsın bakın. Çıtır oluyor, güzel oluyor. Evet. Evet. Ver bakayım kızım. Biraz da ben karıştırayım mı?
Tamam.
Evet. Bu şekilde karıştıralım. Bir dilimi peynirim var. Onu da güzelce şöyle güzel güzel parçalayalım. Ufatalım. Bu şekil.
Ben de
Güzelce.
yumurtayı yapayım mı?
Evet, yapabilirsin. Yumurtasını kızım çırpacak, yapacak. Şimdi iki tane yufkam var. Güzelce yaptığım sütüyle karışımı güzelce böyle
sekiz, on üç, on dört, on beş, on altı,
dağıtalım. Güzelce süreceğiz her yerine.
on yedi, yirmi, yirmi iki. yirmi iki tane fırça şimdi.
Evet, yirmi iki tane fırçamız var bizim. Torunum öyle diyor. Hayali çok geniş maşallah torunumun. Hadi bakayım, ver bakayım elini bana.
O, o, o.
Şuralara sürelim hadi. Hadi hadi hadi. Hadi ben yavaş, ben biraz süreyim.
Tamam.
Ondan sonra da sen sürersin, tamam mı?
Tamam. Tamam, tamam.
Böyle, böyle bir her tarafına şekilde gezdiriyorum.
Ver bakayım, birazcık da ben yapayım.
Evet, yavaş şuraya yapayım da kızım sana vereceğim. Dur bir dakika.
Tamam, tamam, tamam.
Evet. Hı, tamam. Al bakayım. Şimdi peynirlerimizi güzelce düzleyelim üzerine. Şu şekilde katladım peyniri şeyimi alt tarafına, şöyle üst tarafına katladım. Şimdi peynirlerimi koyuyorum bu şekil. Böyle.
Bu şekil koyuyorum. Şimdi güzelce şöyle yerleştirelim. Az olan yerlere ilave edelim. Güzelce biraz buraya ilave edelim. Biraz da bu tarafına ilave edelim. Sonra şu ucunu katlayalım güzelce. Çünkü dışına çıkmasın. Biraz da bu ucunu katlayalım. İki tarafta. Şimdi tekrardan büküyorum. Şöyle şu şekil. Öbür işlemi de aynı. Öbür yufkayı da aynı şekilde yapacağım. Güzel bir çayın yanında akşam misafirine güzel gider. Güneş de geliyor tam gözümüzün önüne. Şu şekil. Bu şekil. Evet. Şimdi tepsime, tepsime bırakacağım. Keseceğim şimdi. Keseyim. Ortadan bir sefer keseyim bakayım. Şöyle şöyle keselim. Bu şekil. Şimdi hepsini kestim. Dörder parmak kestim. Şimdi tepsimizi hepsini şu şekil dizelim. Şöyle dizelim. Hepsini bu şekil. Şöyle bırakayım bir dakika. Yağladım tepsiyi. Önceden hazırlamıştım. Yağlı tepsiye güzelce bırakalım. Tepsiye dizdim. Güzelce böreklerimi üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Çıtır çıtır bir böreğim olacak. Allah'ın izniyle inşallah. Böyle bu şekil hepsini sürelim. Güzelce sarısını sürdüm böreklerimizin üzerine. Üzerine de şimdi çörek otuyla susam süslüyorum susamla. Ama ben karıştırdım ikisini de. Yani tek tek uğraşmayayım diye, pratik olsun diye. Bu şekil karıştırdım. yüz seksen derecede fırında, ısıtılmış fırında pişireceğim. Böyle bu şekilde hepsine gezdiriyorum. Bu şekil. Şimdi fırına götürelim. Şimdi fırınıma bırakıyorum pişmesi için. Böyle bu şekil yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımda pişiriyorum. Fırınımdan çıkarttım, getirdim sofraya. Böreğimi güzel oldu, çok güzel. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.